Hiçbir gelin robot değil. Ay, çok güzel oynuyorsunuz ya.
Yo.
Gerçekten size teklif gelir ha. Ben sizi iki gün sonra dizilerde izlerim. Böyle dizim, aa
Sizin de eviniz artık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben bu çıkıp Aynen aynen.
Ben o zaman Oscar'ımı alır size gelirim. Oscar'ımı alır.
Gerçekten siz bana mı patlıyorsunuz ya?
Yo.
Hayırdır?
Ee, ben çok iyi bir lazanya yiyicisiyimdir. Çok severim. Ee, bir kere şeyi duym, duyduğumda gerçekten şok geçirdim.
Şok geçirdim.
Beşamel sosu, beşamel sosu hazır.
Ne var Esra benim şok ne var ya? Şok olacak ne var?
Yani şok olacak.
Şok diyorsunuz.
e, Şey, e, hangi peynir kullandınız?
Peynir kullanmadım.
Aa, bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey.
Bir dakika şok, bu bir şey getirdim.
Kameralar oynanıyor.
Ne şok getirdin?
Lazanya yediniz mi?
Esra?
Ha? Yediniz mi lazanya?
Her zaman yapıyorum lazanyayı. Ne şok getirdin?
Neyle hamur
Şok. İçine istediğini korsunuz Esra Hanım.
Hadi koy bakayım.
Öyle bir dünya var Esra Hanım.
Hadi patlıcan koy bakayım.
Patlıcan da korsun. Senin de korsun. Ben peynir koymak istemedim Esra Hanım.
Onun adına
O yüzden çok geçirmedim.
Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Bak.
Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem.
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
aklına... Aynen.
Hayır, e, normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrular, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var.
Öyle mi?
Evet.
Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya?
Sıpa.
Evet.
Spa değil mi?
Evet.
Evet. Hani istiyorsan em, emin misin spa?
Sığır yavrusuna spa.
Kuzu zaten değil.
Hayır, spa.
Buzağı.
Evet biliyorum. Spa.
Yani,
Buzağı. Kuzu.
Arkadaşlar ben gene bari bir olaya el atayım.
<laughs> Müge Hanım, çok Gerdik.
Şimdi tek tek gidelim. Yok yok hiç gerilmedim. Üzülüyorum sadece. Siz de oğlak dediniz. Doğru cevap buzağı olacaktı.
Evet ya.
Danla Bilic ve Aleyna Tilki'den sonra Türkiye'nin en güzel kadını benim. Beceriksiz olduğum bir konu yok. Beni izlemek çok hoş, beğenmek de öyle olmalı. on yedi yaşından beri ünlüyüm. Aleyna Tilki'den bir buçuk yaş büyüğüm ve hiçbir sponsor teklifini kabul etmedim.
Nasıl boş verim?
Niye?
Deli gibi seviyorum.
Güzel. Ben kimi seviyorum?
Seni.
Beni mi? <laughs> Ben de seni seviyorum aşkım.
Ama görünce aklıma geliyor.
Ne aşkımı ne? Masada aşk olmaz.
Bir anda
Burada biz bir yarışmacıyız. Aşk muşk yok.
Beni seviyormuş. Ben de.
yok, Hayır.
Sevgi olmalı hayatımızın her yerinde.
Sevgi olmasa yaşanır mı?
da. Doğru.
Kaç gün oldu seni göreli de aşkım diyor.
Olsun, bir günde de insan kaynatabiliyor.
Gibi duruyor.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz beygisler?
Seni sormalı.
Niye öyle bakıyorlar? Benim kahvaltım nerede?
Pardon, biz mi hazırlayacağız?
Evet. Şaka mı yapıyorsun? Burada böyle değil mi?
Burada pardon da sen bizi hizmetçi mi zannettin?
Baby'si ben de acıktım. Teşekkürler baby'si.
Baby'si. Bunu alıyorsun, bunu da alıyorsun, oraya da gidiyorsun, hazırlıyorsun. Hadi sana kolay gelsin.
Hava su getirir misin?
Kimse kimsenin hizmetçisi değil.
Pardon, ben sana niçin su getiriyorum?
Şu an canım öyle istiyor.
O suyu getiririm, yüzüne bir serperim, nereden geldiğini şaşırırsın.
Kendine gel.
Kendimdeyim zaten.
Şımarma.
Şımarmıyorum canım benim, şımaran belli.
Hava kahvaltı yapıyorum, rahatsız etme beni lütfen.
Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı heykeli dikilen bir Türk askeridir. Süremiz başladı. Ben bilirim diyen var mı? Bir tane daha açalım. Kim olabilir? Onur Bey.
Şehit onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama. Şehit onbaşı.
Şehit onbaşı.
Evet.
Şehit onbaşı. Doğru mu? Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç Onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. Ee, Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim.
Necip Onbaşı doğru mu? Görelim. Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Doğru mu? Görelim. Değilmiş. İpucu.
Bekir Onbaşı.
Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz. Buyurun Onur Bey.
Selim Onbaşı.
Değilmiş. Mithat Bey.
Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı. Kutlarız.
Oh yes baby. Baby. Ganime baby. Yes baby. Woo! Yes. Sweet dreams. Everybody.
Teşekkürler Serpil'cim.
Rica ederim.
Sen niye inanıyorsun kenevirin marul olduğuna?
Yani
şimdi baktım internetten de kenevire. Hatta Emre'ye attım Allah aşkına. Yani şimdi baktım internetten.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun marulla ne alakası var?
İşte ben dedim ki ne bu marul...
Hayır sen hiç marul görmedin mi hayatında?
Yok marul dedim, göbekli oluyor dedim. Bu nasıl marulmuş dedim. Ha...
kırk yıllık marul. Sen buna benzetiyorsun.
Bizim Marul böyle göbekli.
Hani ne bileyim yani.
Bu bitkileri marula benzetiyorum demek buradaki hepimizi aptal yerine koymak demektir.
Yani değil hocam, Vallahi değil.
Ya merhamet et ya.
Ara, Leyla'yı arayıp
Hanımefendi merhamet et.
Ben bu o yarışmada stilimi gösterdim.
Evet.
Bu yarışmada da zekamı ortaya koymak istiyorum.
Ee, şey aslında zeka değil daha çok I Q'mu göstermeye geldim buraya. Çünkü normal bir insanın e, I Q statüsü genelde yüz yirmi falan oluyor. Ama benimkisi yüz yirmi dokuz. Yani e, dokuz daha fazlayım.
Biraz da zekamı konuşturmaya geldim.
Ha. Nasıl ölçtü?
<laughs> Şey, ölçüyorlar doktorlar.
Doktor mu ölçtü?
Evet, şey bir test var. Ee, şey yaptırmak istiyorum diyorsunuz, yapıyorlar.
Nereden aklına geldi gidip I Q'nu ölçtürmek?
Ya şey e, ben daha önce ortaokuldayken e, bizim hocamız üstün zekalılar e, hocasıydı. Yani öyle bir dernek var ve o dernekte ya o derneğin öğretmeni gibi bir şeydi. E, bize bir yarışma yaptı kendi arasında ve hiç beklenmedik bir şekilde okuldaki tüm sınıfların hepsini geçtim. Ondan sonrasında bana böyle bir test yapmayı önerdi ve yaptım ve bu şekilde oldu.
Ve yüz yirmi dokuz çıktım.
Evet.
Çok zekiyim diyorsun.
Evet.
Güneşten ve nurdan başlasam bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Aaaa!
Muhteşem, muhteşem. Gerçekten harika bir...
Mutfakta bir şey yanıyor şu anda.
Koku belli.
Helva.
Yanıyor mu? Yanık kokusu ondan mı geliyor? Siz onun altını açmıştınız.
Kapatmıştım.
Sıcak servis edeceğim diye açmıştınız.
Olsun, yeter o. Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor. Üstü yenecek zaten. Altına gerek yok. Dibine tutmuş biraz. Bu kadar olabilir.
Sibel Hanım neyi yaktınız acaba öğrenebilir miyim?
Hiçbir şey yanmadı.
Bu kokuyu neye borçluyuz?
Sadece dibine.
Servis edecek misiniz?
Hayır, üstleri sağlam.
Diyorsunuz. Peki.
Ben kimsenin mutfağına girmedim. Lütfen.
Yok, merak etme.
Yanan manan yok.
Belki kontrol edecekti ama.
Ben mutfağımı almak istemedim.
Genelde masada bak, bir bakın dedi de.
Ben senin mutfağına geldim mi?
Peki.
Yanmadı.
Müge Hanım, demişsiniz ki Esra, e, Esma Hanım'ın, özür dilerim, Esma Hanım'ın yorumlarından rahatsız oluyorum. Sadece konuşmak için konuşuyor.
Evet.
Yani bütün hafta genele vurduğumuzda mı böyle bir yorumunuz var?
Evet, genel olarak e, böyle düşünüyorum. Konuşmuş olmak için konuşuyor. Espri yapmaya çalışıyor. Yapamıyor. Kendi oynuyor, kendi gülüyor. E, bir de hep bu hafta yan yana denk geldik. O yüzden e, beyin hücrelerim öldü sanıyorum.
Hmm. Esma Hanım?
Bir şey söyleyecek misiniz?
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne söylenebilir ki? Bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü öyle söyledi, kendi söyledi. Beyin hücrelerim öldü.
Körle yatan şaşı kalkar.
doğal, Bu benim doğal yapım. Hani ben düşün, hani çok düşünerek konuşan bir insan değilim. Hani anlık, ağzımdan çıkanlar anlık. Hani belki söylediklerim havada kalıyor olabilir. Ama bu benim yapım.
Dürdane Hanımcığım merhabalar, nasılsınız?
Benden de merhaba efendim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bak bak
Çok teşekkür ediyorum.
Ay.
Ay eridi eridi. Eridi burada. Bak kırım kırım nasıl kırılıyor.
Bana elli iki faktörlü ultraviyole Ultraviyole ışınlarına karşı güzel e, güneş kremi sürer misiniz?
Ee, onu sorma, onu sorma.
Tabii efendim, her zaman.
Ben sizi davet ediyorum beyefendi.
Hiçbir gelin robot değil.